Bu karşıda gördüğümüz bina daha önce Sosyal Sigortalar Kurumu'nun hastanesiydi.
C H P Tavşanlı'da doktor eksikliğine dikkat çekti. C H P İl ve İlçe Teşkilatı donanımlı Tavşanlı Devlet Hastanelerindeki uzman doktor eksikliğine dikkat çekti. C H P İl Başkanı ve Tavşanlı İlçe Başkanı ortaklaşa Tavşanlı Doçent Doktor Mustafa Kalemli Devlet Hastanelerindeki uzman doktor eksikliğine dikkat çekerek hastanelerde ihtiyaç duyulan uzman doktor atamalarının yapılmasını talep ettiler. C H P İlçe Başkanı Fisun Aktakka Yıldız ve C H P İl Başkanı Zeliha Aksaz Şahbaz gazetecilere yaptıkları basın açıklamasında ilçeye ve çevre ilçelere hizmet veren Doçent Doktor Mustafa Kalemli Devlet Hastanesi ve uluslararası standartlarda ve donanımdaki fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanesinde yaşanan yoğun talebe dikkat çekerek uzman doktor atamalarını talep ettiler.
İlçemizde sağlık alanında sorunlar yaşanmaktadır. İlçemiz yüz bini aşmış nüfusuyla çevre ilçelere de hizmet vermektedir. Ama son günlerde doktor eksiği ve randevu sıkıntısı yaşamaktayız. Tavşanlı ilçemizde kardiyoloji doktorumuz, nöroloji doktorumuz, göğüs doktorumuz ve üroloji bölümündeki doktorumuz maalesef bulunmamaktadır. Kulak burun boğazda ise bu kış günlerinde sadece bir doktorla hizmet vermektedir ve bu da çok büyük bir sıkıntı yaratmaktadır. Ortopedide üç tane doktorumuz var ama bunlar yeterli hizmet verememektedir, yeterli olmamaktadır. Ee, bu e, şeyde bu eksikliklerin giderilmesini talep ediyoruz. M R cihazını da hastanemizden almak, taşımak istemişlerdi Kütahya'ya. Ama biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunu gerekli mercilere bildirerek e, M R'ın Kütahya'ya taşınmasını durdurmuştuk. Biz bu konuda mağduruz. Doktor eksikliğinde Tavşanlımız çok büyük mağduriyet çekmektedir ve bu mağduriyet giderilesiye kadar biz Cumhuriyet Halk Partisi e, C H P Tavşanlı İlçe Başkanlığı olarak gerekli yerlere bildirerek bu sorun giderilesiye kadar mücadelemize devam edeceğiz. Bu konuda önce il başkanlığımızı bilgilendirdik. Sağ olsun e, il başkanımız Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz bize ilk desteği vererek yanımıza geldi ve şu anda bize kendisi destek vermek için yanımızda.
Evet. Sağlıkta dönüşüm olarak başlattığı e, bu sistem ilçelerimizin ve ilimizin doktor sıkıntısını maalesef artırdı. E, daha önce e, Tavşanlı'ya gelip, Kütahya'ya gelip uzun yıllar burada kalan doktorlarımız şimdi mecburi hizmetlerini tamamladıktan sonra memleketlerine ya da daha büyük şehirlere gitme eğilimindeler. Onun için de e, Tavşanlı'da çok ciddi anlamda hekim sıkıntımız var. E, Bu e, hekim sıkıntısı eksikliğiyle birlikte hastanelerde ciddi anlamda yığılmalar söz konusu. Önceden e, kalabalık hastanelerde insanlar kapı önlerinde bekliyor derken şimdi insanlarımız, e, vatandaşlarımız randevu almak için haftalar öncesinden girişimde bulunuyorlar ve randevu alamıyorlar, hastaneye bile gelemiyorlar. Bu kadar eksikliğin içinde hastanelerdeki yoğun talepte sağlıkta şiddeti doğurmakta ve sağlık emekçilerimiz ciddi anlamda e, yıpranmaktadır. Sağlıkta özelleştirmenin ve sağlıkta dönüşümün getirdiği, bizleri getirdiği nokta burasıdır. Biz Tavşanlı Devlet Hastanesi'ne gelirken e, çok şeyde e, şehir yerleşiminin dışında ve e, yüksek bir e, tepede bulunan hastane, buraya yapılan hastaneye geldik. Gerçekten ulaşım anlamında özellikle kış günlerinde e, hastaların sağlık hizmetine erişiminde ciddi eksiklikler, e, ciddi sıkıntılar oluşmakta. E, sağlığın erişilebilir olmasını olması gerekirken bu kadar uzakta bir e, şekilde yerleştirilmesi sağlık hizmetine ulaşımı engellemektedir. E, randevu bekleyen hemşehrilerimiz beklerken hayatını kaybetmekteler. Ciddi anlamda sağlık sisteminde ciddi eksiklikler ortaya çıkmıştır. Tavşanlı'da da Sayın e, Fisun Aktakka Yıldız'ın da e, şu anda kendisi milletvekili aday adayı olarak e, ilçe başkanlığımızdan e, istifa etmiş durumda ve adayımız, aday adayımız kendisinin de belirttiği gibi burada çok yaşamsal olan kardiyoloji gibi, göğüs gibi, e, ciddi nöroloji gibi e, ciddi branşların olmayışı, diğer branşlarda da hekim kadrosundaki eksiklikler, e, yüz bin nüfusun üzerinde bulunan Tavşanlı ilçemizde ve çevre e, ilçelerle birlikte yaklaşık yüz elli bin üzerinde nüfusa hizmet veren e, bölgemizde gerçekten çok ciddi e, sağlığa ulaşmakta, sıkıntı yaşamakta. Hastalarımız da Kütahya'ya gitmek zorunda kalmaktalar. E, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, kamucu bir anlayışla ücretsiz, ulaşılabilir ve nitelikli sağlık hizmeti e, vereceğimizin, bu sistemi oluşturacağımızın e, sözünü veriyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Şehrin merkezindeydi. Hastalarımız rahatça ulaşabiliyordu hizmetlere. Ama sebebini bilmediğimiz bir şekilde o hastane yıkıldı ve e, hastane devlet hastanesi olarak dağın tepesine taşındı. Şu anda burası fizik tedavi olarak e, hizmet vermek durumundadır. Ama içeride bakın böyle büyük e, devasa binalar yapmakla hizmet vermiş olmuyorsunuz bu halka. İçinde korku filmi çeksen çekilir. İki tane doktorumuz var. Kendileri yorgunluktan bugün yarın günleri bitti mi çek, e, Tavşanlı'dan gidecekler. Biz madem buraya böyle bir hastane açıldıysa içinde tam tesisatlı hizmet istiyoruz. Randevu isteniyor, altı ay sonraya randevu veriliyor. Biz eğer bu hastane varsa hizmet istiyoruz. Başkanım buyurun.
Evet, Sağlık Bakanlığı'na bağlı e, yetmiş beş yataklı e, Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Hastanesi önünde bulunuyoruz. E, Sayın Başkanımızın da belirttiği gibi e, bu hastanede şu anda sadece iki tane fizik tedavi uzmanı e, hekim görev yapmakta. E, ve bu kadar yapılan, buraya yapılan e, büyük yatırımın karşılığında e, hemşehrilerimiz yeterli hizmeti alamamaktalar. Sadece hekim değil, e, fizyoterapistinden psikoloğuna kadar tam e, teşekküllü bir şekilde hizmet verilmesi gerekirken hastanede ciddi kadro eksikliği olduğu ve e, hizmetlerin aksadığı yönünde e, duyumlar alıyoruz ve hastanemizin tam teşekküllü bir şekilde, etkin bir şekilde eksiklerinin, kadroların tamamlanarak çalışma, çalıştırılmasını talep ediyoruz. Teşekkür ederiz. Burası daha önce Sigorta S S K Hastanesi'ydi ve yerleşim yerinin içinde ulaşılabilir bir konumda Tavşanlı'nın merkezinde bir hastaneydi. Ve binlerce insan burada, günde binlerce insan buradan yürüme mesafesinde hizmet alabiliyordu. Şimdi bu hastane kapatıldı ve fizik tedavi hastanesine dönüştürüldü. Bu demektir ki burada fizik tedavi hastanesi e, insanların e, günübirlik olarak kullandıkları bir yer değil, daha e, izole bir e, branş olarak daha spesifik hastaların gelip hizmet aldığı bir yer. Burası yıkıldıktan sonra buraya fizik tedavi hastanesi açıldı ve dağın başında kışın, özellikle kışın ulaşımı son derece zor olan e, bir mevkiye, yüksek bir rakıma insanların yürüyerek ulaşmasının mümkün olmadığı ve arabayla gitmesinin de ciddi bir maliyet gerektirdiği bir alana devlet hastanesi yapıldı. Bu insanlık tarihi boyunca sağlık hizmetinin alınması konusunda bu kadar zor bir e, konuma yapıldığı görülmüş, duyulmuş bir şey değildir.
Bu yeni sağlık hizmeti anlayışıyla yapılan dağın başındaki hastaneye insanlar havale geçiren çocuğunu kucağına alıp nasıl götürecek anneler? Eşi evde olmayan, arabası olmayan, cebinde parası olmayan insanlar çocuğunu oraya nasıl ulaştıracak? Hasta olan, halsiz olan hastalar oraya nasıl çıkacak? Herkes nasıl çıkabilecek? Herkes araba mı çağıracak? Ambulans mı çağıracak? Kaç kişiye hizmet verebilir bir ambulans? Kış geldi, kar yağdı, yerler buz, Kütahya soğuk bir memleket. Oraya çıkarken nasıl çıkacak arabalar? Tüm bunlar sağlık hizmetinin önünde Tavşanlı ilçemiz özelinde çok ciddi engel oluşturmakta. Onun için hastanenin merkezi bir yerde herkesin ulaşabileceği, hastaların ulaşabileceği bir yerde, bir konumda yapılması gerekir. Oradaki hastanenin de merkezi bir alana taşınması gerekir. Ee, ve şehrin içinde merkezi yerleşimde de poliklinikler açılarak halkımızın sağlık hizmetine ulaşmasının e, kolaylaştırılması gerekir. Bütün bunları biz talep ediyoruz ve aynı zamanda da iktidara geldiğimizde Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında ücretsiz, ulaşılabilir ve nitelikli sağlık hizmeti vereceğimizin, sağlıkta şiddetin engelleyeceğimizin, kamucu bir anlayışla özelleştirme değil, kamucu bir anlayışla sağlık hizmetlerinin e, verilmesinin önünü açacağımızın sözünü veriyoruz ve teşekkür ediyoruz.